Evet Basri Ustam, hayırlı günler olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Hangi aracımızı yapıyoruz şu an? Ne yapıyoruz tam olarak?
Fiat Egea'nın
Bize bir anlatır mısın? Okey.
dün tamponunu tamirini yaptık. Çamurluğun tamirini yaptık.
Evet.
Macununu çektik. Astarını attık. Şimdi bundan sonrası boya yapılacak. Hazırlığı yapıyoruz ki diğer taraflara boya kaçmaması için. Şurada bir yerde hata kalmış. Şöylece kapatalım.
Evet. Ferhat abi, senin meşguliyetin ne abi? Çamurluk.
Basket.
Okey. Araç modeli neydi peki? Fiat Egea mıydı? Doğru hatırlıyor musun?
Orada ne olacak?
Toz vereyim. Toz gelirse bir tane daha yarım olur.
Elindeki ne Ferhat abi?
Çeki demir kapı.
Demir kapağı. Onu şimdi çeki demir kapağı.
Çeki demir kapı.
Okey.
Buraya takılıyor.
Yani, tamam.
Kapağı açıyorsunuz. Çeki demiri takıyorsunuz. Romoka bindirmek için ya da çekmek için.
Anladım. Daha açıklayıcı oldu. Teşekkürler Basri Ustam. Yani buradaki parça, gördüğümüz bu parça buraya monte ediliyor ve çekim için kullanılıyor. Aracı çekme anında.
Bu aracımızı çektin mi?
Çekelim.
Plakaların elinden geldiği kadar gösterme.
Tamam. Onu kapatmamız lazım. Okey.
Ya da sonra bir montaj yaparsan.
Olur.
Dün burası bozuktu.
Evet.
Kabasını aldık. Bundan sonra bir de onu boyadıktan sonra düzelteceğiz. İnce bir macun. Macundan sonra tekrar astar boya. Dün geldi. Yarın akşama inşallah bitireceğiz.
Süper.
6-8 taneydi kamyonlar.
8 adet bundan vardı. Evet.
Doblo vardı. Onu bitirdik.
Doblo vardı. Evet.
Bir tek şunun bir eksikleri kaldı. Onu da bitireceğiz Allah izin verirse.
Salı günü boya yapacağız. C-Max'a.
Evet, 2 gün önce görmüştük o C-Max'ı, evet.
C-Max'a astarladık.
Astarladınız. O rengin öyle olmasının sebebi ne peki?
Zımpara. Astarın altında tek renk olduğu için hata gözüküyor. Üstüne kırmızı renk ya da başka bir renk attığımızda altındaki hataları bulmak için daha kolaylaşıyor. Bir de zımpara yaparken kırmızı renk attığında tam yedirene kadar, yani o kırmızı rengi yedirene kadar astarı bitirmen gerekir.
Ha.
Eğer kırmızı renk kalırsa demektir ki iyi astar zımpara yapmadım.
Bu da ustalığın püf noktaları, evet.
Püf noktaları. Yoksa boya yaparken yarın bir gün şey yaparsın. Boyanın altında bazı yerler az zımpara olmuş olur. Bazı yerler çok zımpara olmuş olur. Çoğu zaman geliyor biliyorsun ekspertiz yaparken müşteriler boyadığında aynı fırçayla boyamış gibi oluyor.
Evet, fark ediyoruz.
Zımparayı iyi yapmak lazım. Zeminin zımparası önemli. Evet. Ustalar hazır mıyız? <clears throat> Kaput tavan bagaj kapadım bunu. Hadi üstüne bir tane bez atalım.
Bunu montaj mı ediyorsun Ferhat abi şimdi?
Bunu lokal boyu yok. Çamurlu lokal boyu yok.
Okey.
Aslında bu bandı buraya hiç böyle koymasak da direkt atsaydı Ferhat Usta. Yine lokal yapılır. Boya üstten keseriz. Zımpara yaptığımızda alır. Burada ek yapma riski var. Çünkü şuraya bak, burada kalın zımparayla yapılmış.
Evet.
Bu zımparanın üstünü kapatmak için boya gerekecek. Boya da bunun üstünde şurada ek yapacak. Bu sefer de burada hata kalır.
Koyalım abi. Belli de komple.
Yok, verniğe komple gerekmez. Şey yaparız, hallederiz onu lazımsa.
Dur yavaş yavaş dur. Buraya kes.
Bir şey olmaz. Sadece şuradan bir yerden zımpara yapıştırın. Şöyle yapıştırın gitsin ha şuradan. Şöyle.
Ne kadar tutarsa şimdi tamam.
Ustacığım. Şimdi boyayı şurada kestik ya. Verniği yine burada keseriz. Şurada pastayla çıkar üstüne gelen boya.